Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Layers of Fear 2 serimizin 3. bölümüne devam ediyoruz. 2. bölüm özellikle çok keyifli, çok gergin geçmişti hatırlarsınız. Epic Games ücretsiz verdi geçen perşembe. Bugüne kadar saat 18.00'a kadar, 18.00'a kadar hala ücretsiz olarak edinebilirsiniz, sahip olabilirsiniz. Ayrıca bugün 29, ben bu videoyu paylaşırken 29 olmuş olacak büyük ihtimalle. 29 Ekim. Hem bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Hem de bugün Watch Dogs Legion çıkıyor. Bunu da söylemek istiyorum bu tatil gününde. Bu keyiflendiğimiz bugün de 29 Ekim'de Watch Dogs Legion'da bizlere birer hediye olmuş oluyor. Hem kutlu olsun bayramınız hem de dediğim gibi Watch Dogs Legion'a başlıyor olacağız. Umarım videoyu da ben yetiştiririm bugüne. Akşama birinci bölümle birlikte sizlerle birlikte yeni serimiz de başlar. Layers of Fear 2 kaldığımız noktadan devam ediyor. O ne ya? Abi o yine canlanacak şimdi değil mi? Ben yavaştan ne yapsam, gitsem mi o tarafa, gitmesem mi ya? Pek mantıklı bir hareket olmadığını düşünüyorum bu yaptığım hareketin ama. Bir daha mı?
Move yourself.
Geliyor, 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 geliyor. Abi niye kaşındım ki ben ya? Niye kaşındım? Hop, selamünaleyküm. Devam, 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 devam. Geliyor, geliyor, geliyor. Yukarısı açıldı. Yukarısı açıldı. Niye açıldı bilmiyorum. Burası kapalıysa buradan gideceğiz. Oo. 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 Devam. Labirent gibi bir yerdeyim. Hadi bakalım. <laughs> Bir sessizlik oldu. Farkında mısınız ya? Bayağıdır böyle bir sessizlik yoktu bu oyunda. Şu anda bir sessizlik var. Dostum. Aha! Bir öpücük sesi duydum lan. Fare sesi miydi yoksa? Fare sesiymiş. Aha! Ne var ne? Ne kıpırdandın? Şu minik sandalye çok güzelmiş ya. Şu çatal da fazla büyük mesela o tabağa göre. Enteresan. Aşağı inişimiz var buradan. Tamam. Siz burada otura durun. Demin bir kıpırdandın farkındayım ama siz otura durun. Ben alt kata iniyorum. Bu ne?
Looks like the rats got to it before us.
Sıçanlar mı yemiş?
What was that?
Lan o da neydi? What was that?
We're not alone here.
Burada yalnız olmadığımızı biliyorum. Biliyorum.
Aha da kol. Uzanıyor buraya doğru. Kilitli zaten. Şimdi önüme böyle kollar, bacaklar falan gelebilir. Gelebilir. Öyle bir yer. Burası öyle bir yer. Belli. Belli burası. Hop hop. Hop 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 hop. Ne? Oo. Ne atıyorsunuz lan yukarıdan? <coughs> Buradan bir geçiş var. <coughs> Bir not. Kafeslerin bazılarını biraz güçlendirmem gerekti. Bir şey hayvanları fena korkutmuş. Belki de gelecek olan fırtınayı hissetmişlerdir. Gemiyi fırtınaya hazırlasak iyi ederiz. Çok büyük bir fırtına yaklaşıyor. Dedi. Ve burayı böyle yapalım. Güzel. Aç bakayım. Heh, 3 numaralıyı da buldum. Ya o... Abicim sen ne yapıyorsun ya? Çık bakayım yukarı. Çık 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 çık. Hop. Bak. Kardeş. Beni mi takip ediyorsun kardeş? He? Oğlum bak. Rahat bırakın beni. Şimdi gelecek yine. Buradan mı? Not var. Beal ve hayvan eğitmenleri. Hizmet özeti, köpek eğitimi artı ulaşım 225 dolar. Oo. Notlar. Kafes artı materyaller limana kadar götürüldü. Söylendiği gibi beslenme en az seviyede tutuldu. Dikkatli taşıyınız diyor. Peki, o zaman köpekler mi var burada yani? Şurada bir yer var. Ben bir de buradan indim zaten. Pardon, buradan indim ben. Şimdi ben şöyle gittik. Ha, şuradan yukarı. Ay ay, bu ne? Bastım. Ne oldu öyle basınca? Bunlar kapalı herhalde değil mi? Bunlar kilitli. Aa! Abi ya üstüme köpek gölgesi koştu. Bu nedir arkadaş ya?
Ah. Aha da orada. Aha da orada. Kapat bakayım şu kapıyı. Kapat. Şimdi onun üstüne doğru koşmak zorundayım. Bu tarafta bir yolumuz var. Aa, orada geldi. Geldi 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 geldi. Koş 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 geliyor. Geliyor geliyor koş. Aa, ne oluyor lan?
Look, there's something there.
Ben görmüyorum. Ne var something there ne? Aa, buradaydı demin ama ya. O buradaydı ya. Görmüyorum ki ben. Pervane dön. Ha, yukarıda dönüyor. Şimdi ben buradan giderken something there dedi. Something there dedi. Dedi ve eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Yol mol değişiyor abi.
Over there. Can't you see it?
Göremiyor musun? Göremiyorum. Neyi göreceğim? Her şey değişiyor. Ben nasıl neyi göreceğim Allah aşkına ya.
No, this isn't what I saw.
Şişe. Hayır, bu benim gördüğüm şey değil.
You have to believe me.
Bana inanmak. Sana inanıyorum evladım ama
We're out on the edge of the world.
ne gördüğünü bana bir açıklarsan. Yukarı çıkış gördüm. Senin ne gördüğünü bilmiyorum ama ben hiçbir şey görmüyorum. Kapı gördüm. Nasıl yani? Yanlış mı görmüşüm? Abi kapı görüyorum bak. Yok oldu. Şimdi çıkacak. Şimdi çıkacak. Çıktı. Girdim. Ohohoho. Sayfanın üst kısmı yırtılmış. Bay Hardy çok sevdiği Kaptan Baines olmadan fazla uzağa gidemez. Kaptan hikayenin ana kahramanı. Kimisi ona kara gezgin diyor çünkü gemisi kapkara. Kaptan hiçbir şeyden korkmaz ve her zaman hazineyi bulur. Bay Hardy kaptanı biraz kıskanır çünkü onun kadar güçlü ve heybetli olmak ister. Ay, oyundan bir sahne mi bu? Oyundaki karakterler mi yani? Evet, bir salon gibi bir yerdeyiz şimdi. Ama bu siyah beyazlık benim hoşuma gitmiyor. <clears throat> Peki iniyorum aşağıya. Abi peki biz ne, amaç ne yani? Biz ne yapıyoruz? Buradan çıkmaya da uğraşmıyor gibiyiz yani. Wow. Ne oluyoruz ya? Aha da bir şeyler oluyor orada. Yanıyor oralar.
Aa, orada bir tabut var ya. Geç geç. Şuradan geç. Allah'ını seversen geç şuradan gidelim. Geç gidek şuradan. Geç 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 gidek. Geç gidek. Kapat kapıyı da. Ardına bakma yolcu demişler, biliyor musun şarkısı? Evet. Yine geldik mi buraya şimdi? Şimdi bir notumuz var. Güvenlik başkanından o kendini biliyor. Bu yemek mevzusunda mürettebattan birkaç kişi orada boş boş konuşuyormuş sanırım. Hatırlatayım. Gemideki beceriksizliklerinden dolayı şu anki durum mevcut. Bakın yine söylüyorum. Hırsızlık cezasız kalmayacak. Açalım. Hop. Açtık. Şimdi onu açtık okey ama burada bir aşağıda mı işler çalıştı? Ne çalıştı? İniyorum aşağıya. Standby'a getirdim arkadaşlar. Geçen sefer öyle yapmıştım. İşe yaramıştı galiba. Yani bilmiyorum. Kapı var burada. Bu ne böyle?
This one's empty too. We need to keep looking.
Lily, I mean, Captain, there's something out there.
<laughs> Captain diyor ya, yerim.
In the dark.
Hush now. Stay behind me.
Karanlıkta bir şey var diyor. Hush now, sessiz ol.
I won't let anything happen to you.
Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim bile. Gerçi altyazı var zaten, ben niye çeviriyorsam. Alışmışım diğer oyunlarda. Çevirmeye <laughs> çevirmeye çalışıyorum her şeyi. Evet, devam ediyoruz. Layers of Fear 2. 3. bölümdeyiz. Aa, her tarafta. İki tarafta da var. Abi nereye gideceğim? İki tarafta da vardı. Geçemedim. Ya öldüm, geçemedim oradan. Geçmeme izin vermedi ki o ama. Eğer varsam ölüm yok. Eğer ölüm varsa ben yok. İkinci bölümdeyiz. The Av bölümü. The Hunt bölümü. Av. Tekrardan buraya giriyorum. Şimdi iki taraftan da geliyor. Gel bir daha. Açıyorum. Hazır mıyız? Açıyorum. Açtım. Hazırım. Gelecek hemen. Abicim. Şimdi buraya doğru koşuyoruz. Evet, evet, evet. Koş, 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 koş. Şimdi bu vanayı nasıl kapatacağım? Ha, geçiyormuşum ya zaten. Eğil, ölüyorum. Ölüyorum. Aa. Hayır. Yakaladı ya. Son anda yakaladı ya.
Tekrar. Tekrar tekrar. Gideceğim yeri anladım. O alevlerin falan arasından dikkatli geçmem lazım sadece. Birazcık hasar alıyorum çünkü orada. Hadi. Geliyor. Tamam. Başladık koşmaya. Başladık koşmaya. Koş koş, durma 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 durma. Durma, evet, eğil burada. Eğil eğil. Eğil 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 eğil. Şimdi koş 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 koş. Hadi. Hadi. Eğil. Ya da eğilme, bilmiyorum. Ne oluyor ya? Abi orada değildin sen orada. Aa! Aa! Arkamda. Işığa koş. Bilmiyorum, bir yere koş. O nasıl bir hareket o ya? Böylesine bir fırsat, böylesine bir sorumluluk. Bunca zamandır rutubetli yerde kilitli olanı serbest bırakmaya bir adım daha. İnlediğini, kafesini şakırdattığını duyuyorum. Dışarı çıkmak için kuduruyor adeta. Aha. Ana bu. Böyle mi doğmuş ya bu? Aa, enteresan. Hop. Yoksa karşılaştığım şey bu çocuk mu ya? Bak sanki oymuş gibi gösteriyor. Bir dakika abi, ben şöyleyken yürümek istiyorum. Siyah beyazken yürümek istemiyorum. Böyleyken kilitli ama. İlla siyah beyaz yapınca mı gidebileceğiz yani? Al. Peki al. Böyleyken mi açılacak burası? Yo, böyleyken de kapalı. Peki ne yapmamı istiyor? Ha. Başka öyle bir kutucuk gibi bir şey var mı? Bak burada bir şey var. Burada bir şey var. Ha. Gir bakalım. Heh. Bence başardık. Bence bu bulmacayı da çözdük.
Layers of Fear'mış. Bedavaymış. Oymuş buymuş. Buyurunuz. Buyurunuz o zaman. Madem bedava. Bedava diye her oyunu oynarsak başımıza böyle iş alırız işte. Aç. En son bunu açtığımda yaratık martık gelmişti. Bu sefer inşallah bir şey gelmez. Şimdi o çocuk muymuş yani o benim peşimden gelen şey? Evladım neden böyle şeyler yapıyorsun peki yani? Sıçan.
Leave it, Mr. Hardy. We're not that desperate yet. James! I said leave it!
A heavy cost must be paid when one destroys the balance.
Denge bozulduğunda birisinin bedeli çok ağır ödemesi gerekir.
A heavy cost. Not all lives are created equal.
Denge. Bir tanesi nasıl bunlardan daha ağır oldu?
The life of one can outweigh the lives of many.
Birisinin yaşamı daha ağır basabilir diyor. Şu anda şurada gösterdiği şey. Bir tanesinin yaşamı görüyorsunuz, diğerlerinden daha ağır göründü. Recording, kayıttaymış.
When everything is at stake and lives hang in the balance, reason becomes weakness. Trust instinct or reason. Instinct or reason. Trust your instinct.
Al, vazgeç, D and...
Tip the scale.
Ne bu ya? Ha, alalım mı, vaz mı geçelimmiş?
Reason poisons your mind, makes you weak.
Ben bir şey basmadım ki ama ya. Alırsak bize saldırır diye düşünmekteyim ama ben.
Trust your instinct. Do not give in.
Vazgeçtim.
Do not let go.
Almamız gerekiyor. Almamız gerekiyor. Tamam, alacağım. Alacağım, hadi göster.
Trust your instinct. One life outweighs the other.
Aldım.
There is no other way. No other way. One lives, another pays the price. But not you. All lives are not equal.
Al artık.
Prove your worth. Shift the balance.
Dengesini değiştir diyor.
Yes. Let instinct guide you.
Bu arada ala basıyorum her seferinde.
Forget reason.
Mantık ve aklı da unut.
Forget mercy.
Ya Forget Mercy istemiyorum ya. Hayır, Forget Mercy yapmak istemiyorum ya.
No, it can't. The life there was to be. Forget mercy.
Yani acıma duygumu kaybetmek istemiyorum ben ya. İstemiyorum kardeşim acıma duygumu kaybetmek. Zorunda mıyım? Merhametli olmak istiyorum. Acıma duygumu kaybetmek istemiyorum. Gerçi aynı şey değil ama olsun. Neyse, nereden gidiyoruz şimdi? Burası açık. Haydi bakayım. Ben buradan mı gelmiştim ya? Buradan mı gelmiştik biz ya? Ha, buradan gelmiştik. Böyle geldik. Burada o olay yaşandı. Tamam. Buradan geçtik. Böyle gidiyoruz. Şurada kapı var. Heh.
You didn't take it.
Sen almadın.
You'll starve. You let it go.
Açlığımdan ölmem ya.
You gave up.
Pes etmedim.
You'll never make it.
Asla başaramayacaksın diyor. Başaracağım. Başaracağım.
She once saw this boy drown a baby rat in the gutter.
Hadi bakayım.
She held the boy's head in the gutter till he promised to never do it again. There's always someone stronger than you.
Şu kapı açık mıydı arkadaşlar? Bir bakalım. Bu da açıkmış. İki yol oldu şu an. Oha! Hazine buldum ya. Aha, hazine buldum. Biraz al, ceplerini al biraz ya. Abi sen hiçbir şey almıyorsun ya. Belki çıkarız buradan. Oha! Al al biraz, al altınlardan al biraz. Uhu.
It's no good. We'll never find any food.
Hiç yemek bulamayacağız ya. Boş ver yemeği abi, bak neler bulduk ya.
James, look at me.
And it's all my fault.
I said, look at me. I am Captain Baines, the Black Wanderer, the slayer of the Cyclops, the seeker of the flame.
Orada bir tane kupa gibi bir şey var ortada ve parıl parıl parlıyor. Hazine bulduk ya. O altınların üstünden ilerliyor. Kasa mı bu? Oha. Tabii ki bu bir hayaldi değil mi? Tabii ki bu bir hayaldi. Bunlar ceset değil mi? Ne bunlar? Balık. Bir sürü balık var burada. Bana altın olarak gösterilen şey aslında balık mıymış bu? Balıklar, çuvallar, bilmem neler. Aç bakalım. Şimdi geri gidiyoruz. Zaten az önce girmemiştik oraya. Oraya bir girelim. Hepsi balığa dönüştü bir anda. Bir an bizi umutlandırdı. Oo. İkinci mühendisten talep memuruna. Biliyorum bazı emirleriniz var. Ayrıca saygısızlık etmek de istemem. Ben yalnızca diyorum ki Amir'in dedikleri çok mantıksız. O kadar yemeğin ne olur ne olmaz diye saklanan o yerde çürüyüp gitmesine göz yumdu. Her neyse, işçilerin keyfi kaçtı kaçacak. Vardiyalar gittikçe uzuyor ve artık daha az yemek ile idare edilmek zorunda. Ben adamlarıma kefilim. Bir yaramazlık yapmazlar. Tanrı'dan korkar onlar. Hırsız onlardan birisi değil. Ama tabii insanlar karınları guruldayınca suçlayacak birilerini arıyorlar hemen. Bir hırsızlık var ortada. Ama ben adamlarıma kefilim falan diyoruz. Abi ben bunu ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Slow yaptım bu sefer. Gidiş yok hiçbir yere. Fısıltılar geliyor yine. Has, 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 has. Has, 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 has. Slow yapınca olmadı mı yani? Peki başka bir şey yapalım. Kesin benim görmediğim bir kapı falan var ya.
Maybe there's some food here.
Come on, we have to go!
Oh.
Aha.
Did you hear that? This way.
James, run!
Oo! Ne oluyoruz ya? Aa, vuruyor, biri vuruyor. Aa, öldüm. Nasıl öldüm abi? Hiçbir şey yoktu ki orada. Aa. Abi gözünüzü seveyim, bu nedir ya? Tamam, koş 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 koş. Yanlış yere gitmişim demin. Demin yanlış yere gitmişim ondan. Şimdi doğru yerdeyim. Şu an doğru yerdeyim. Durma durma durma. Aa. Bu ne? Kapıymış. Ulan karanlıkta hiçbir şey... Oha! Dışarı çıktık, ne oluyor ya? Kesin yanlış görüyorum tabii ki. Abi niye ölüyorum ya? Açtık. Geçtik bu. Aman alttan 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 alttan. Tamam. Burayı bilemedim ya. Burada ne yapacağımı. Şöyle bir bakayım bir dakika. Burada bir taktik mi var acaba? Bir kere nereye gitmem lazım? Bekle.
Bittiği anda koşacağım. Bitti. Koş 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 koş. Koş. İşte. Ah. Oh, son anda girdim be. Ha, burası riskli, dur. Burada bir şey var mı? Yoksa çıkalım buradan. Çıkalım buradan, bir şey yoksa burada tamam. Yukarı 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 yukarı, güzel güzel güzel. Oh, güzel geçtik ya. Aa, geliyor. Ah, yakalandım ya. Yakalandım oraya. Yakalandım. Bekle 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 bekle. Bitti. Tamam, şimdi çık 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 çık. Kapıdan geç. Buradan da geliyor mu? Ha, buradan geliyor sadece, buradan gelmiyor. Güzel. Ya şey gibi, ben hiçbir zaman burada değildim. Aa, bir dakika, burayı açıyor olabilir. Hayır, adamı yukarı kaldırdı. Şuradaki adamı yukarı kaldırdı.
Remember our treasure. It's not far.
Astı bunu.
This way.
Aa. Nereden gideceğim ben? Ha, burada bir şey var. Dur. Aa, merdiven varmış burada ya. <coughs> Okey. Bekle. Feci ışık çıkıyor ve rüzgar, fırtına, neyse artık bu. Beni öldüren şey. Koş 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 koş. Hop, bekle. Arada bekle. Güzel. Hadi. Ne yazıyor? Bir şeyler yazıyordu, okuyamadım. Çek kolu. Geri git. Geri git. Kolu çektim, tamam. Öldüren şaka yazıyormuş. Aman. Kol nereye gitti? Ne yapmam lazım ya burada? Şunun arkasında ne yazıyor? Işığa doğru bir adım at. Ha, okey, atacağım. Tamam. Işığa doğru bir adım atmam lazımmış. Öldüren şaka. Işığa doğru bir adım. Kolu çektik. Işık, artık ışık var. Işığa doğru adım atacağız. Hadi bakalım. Atıyorum. Ve attım. Oo, ışık. Aha! Kilitli. Yapma. Işığa doğru. Işığa doğru. Git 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 git. Koş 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 koş. Yukarı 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 yukarı. Tamam. Ya bildiğin dışarıdayım bu arada. Artık gemide falan değilim yani. Durduğu anda. Hadi. Hadi oğlum. Gir artık içeri. Tamam. Bu ne abi? Neyin kafası bu ya? Kilitli. Bir şey mi var burada? Suyu açalım.
Ha, bir dakika, bunu çıkarttık. Nereye takacağız? Aa, suya atalım, çarpılsın mı burada? Attım. Çarpıldı. Kapı açıldı. Aa, çabuk geç. Kilitli mi? Aa, ölme. Burası kilitli galiba. Tamam, durdu. Koş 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 koş. Yukarı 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 yukarı. Aa. Evet, oradan da geçtik. Aha. Hayırlı işler. Ne izliyorsun birader? Oo.
Watch out! Something's coming!
Geliyor.
You need to keep moving.
Geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi billahi geliyor. Arkamda şu an. Arkamda şu an. Koş. Koş.
You're almost there. Just a bit further.
Az kaldı. Biraz daha ilerle. İlerliyorum. Kardeş ilerliyorum. Abi kapkaranlık. Bu ne ya? Kaydediliyor oyun şu anda. Oh. Neyse geçtik galiba. Yoksa Act 3 mü? Derken burada bırakıyoruz. 3. bölümde birlikte olacağız arkadaşlar. Pardon 3. bölüm değil 4. bölümde birlikte olacağız sizlerle. Devam ediyor Layers of Fear 2 oyunumuz. Serimiz devam ediyor. Hoşunuza gidiyorsa like atmayı, devamı için like atmayı, yorum bırakmayı ve bu taraftaki butondan kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak da bildirimleri aktifleştirirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.